Bende de mermi kalmadı bu arada.
Ne ara bitirdin?
चाली भर के नैना में छोरी मौत का सामान करे कब्जे दिला पे बनी फिर तालिबान बोले होली होली बिना गोली मारे खींचे जान छोरे जिंदा लाश बने शहर बनया शमशान।
Baba bana patlıyor.
Ah ne oluyor lan?
चाली भर के नैना में छोरी मौत का सामान करे कब्जे दिला पे बनी फिर तालिबान बोले होली होली बिना गोली मारे खींचे जान छोरे जिंदा लाश बने शहर बनया शमशान।
Pardon. Pardon. Ne yapıyorsunuz amigo?
Arabadan iniyorsun hacı.
Takılıyorum.
Takılmayın buralarda.
Savcılığa gidiyordum. Mal polislerin kendi kendine bağırıyor.
Fazla buralara takılmayın ha.
Niye?
Kafa kesen biri varsa söyleyeyim.
Niye oğlum sen buranın tapusunu mu aldın amına koyayım?
Allah Allah.
He, buranın tapusunu aldım ben. Kafa kesen biri var haberiniz olsun ha.
Yani.
Sana söyleyeyim.
Ne yani bizim
जगलिया ठग फेंक हुस्ना का जाला तेरा चेहरा नशा माफ कर मैक्सिको वाला दिल चीर।
Oğlum bana niye sıkıyorsun mal? Hayırdır lan kardeş? Kim?
Ne hayırdır kanka?
İşbirliği mi yapıyorsunuz lan?
Ne işbirliği oğlum lan?
Oğlum konuşma, ben amına koyarım senin ha. Çöbebek hapiste, çöbebek hapiste.
İnmeyin şöyle.
Rolex, herkeste bir Rolex, Forex.
Araba düştü lan.
Bu gayler çoğunlukla Kürtlerden çıkıyor ama.
Alıyorum, soyuyorum birini.
Götün oldu Korex, broker gibi kovala hisse senedi. Naymin gel krokal, AK-47. Kemik gibi zarmanitan beni denedi.
Soy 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 soy. Soyuyorum bunu, diğerini soyun, diğerini soyun, diğerini soyun.
Bu benim lokmam.
Soyuyorum bunu.
Şuna bulaşsak mı?
Genç, yavaş sür o arabayı genç.
Ne küfür ediyorsun lan?
Kusura bakma.
Ne diyorsun lan? Lan nasıl konuşuyorsun oğlum sen?
Sana ne lan çakal?
Alırım
Bir düştü.
Kennedy gibi gebersin, ne dedin lan ne dedin? Tükürdüğünü yaladın, ekmek mi yedin? Çekmek mi fotoğrafı çekmek? Sikim siyaseti.
Hepsi nak. İki kişi miydi bunlar? Ha burada da bir tane varmış.
Alırım.
Hani bu sizin bize karşı bir şeyiniz var o zaman kanka yani, anladın mı? Öyle bir mevzuya denk geliyor bu.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında öyle bir şey yoktu ama az önceki arkadaşın konuşması hoşuma gitmedi ya. Öyle söyleyeyim.
Ha, tamam kanka o zaman çık çık kanka. Çık kanka. Tamam abi sal sal.
O zaman ya.
Tamam çıkın dayı o zaman.
İstersen ananın amıyla gez.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Sokakta stres, anımdaki kanter. Çakalların sayısı çok, peşlerinde panter. 10 tane nargileci almışlar kartel. Sokaklarda sigorta yok, hep atıyor şartel. Düş sokağı puşlar, kabusunu düşler. Sky the limit, size hayırlı düşüşler. Hayırsız berduşlar, pislik gülüşler. Dününü unutmuş, Ruhsuz rutuşlar. Bunlar kafayı nasıl üşütmüş? Aslan parçalamış, akbaba üşüşmüş. Gülmüş ağlanacak haline şair. Yazıyorum gece gündüz sokaklara dair. Paylaşmayı bilmez omurgasız hain. Eski halim, eski halim. Babil.